Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşmiş Milletler'de veto ettiği Gazze'de ateşkes tasarısına ilişkin, Amerika Birleşik Devletleri yalnız kaldı, dedi. Fidan, Gazze konusunda artık tahammüllerinin kalmadığını belirterek gerekli adımların atılması gerektiğini vurguladı. Fidan, temas grubu üyeleri, Gazze'deki insani dramın hemen son bulması ve İsrail'in masumları öldürmesinin son bulması gerektiği konusunun altını defaatle çizdiler, dedi. Bakan Fidan'ın da yer aldığı temas grubu üyeleri daha önce Pekin, Moskova, Londra, Paris, Barcelona ve New York kentlerinde toplantılar düzenlemişlerdi. Heyetin yarın Kanada'da görüşmelerine devam etmesi bekleniyor. Dün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yapılan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin veto ettiği Gazze'de acil ateşkes çağrısı yapan tasarı konusuna da değinen Fidan, artık bu konuda Amerika'nın yalnız kaldığını özellikle bugün Birleşmiş Milletler'de yapılan oylamada bir kez daha arkadaşlarımız dile getirdiler, değerlendirmesinde bulundu. yüz doksan üç üye ülkenin doksan yedisinin sponsorluğunda sunulan karar tasarısının Amerika Birleşik Devletleri tarafından veto edilmesini tüm dünya kamuoyunun değerlendireceğine işaret eden Fidan, tabi buradan şunu görüyoruz, biz bugünkü görüşmelerimizde de dile getirdik, Amerikan siyaset sistemi de İsrail'le ilgili konularda artık çaresiz durumda. Dolayısıyla İsrail bu konuda fütursuzca hareket etmekte ve zulmüne devam etmekte, şeklinde konuştu. Temas grubunun Gazze konusundaki çalışmalarını kesintisiz bir şekilde devam ettireceğini kaydeden Bakan Fidan, dünya kamuoyunun bu konudaki duygularının sözcüsü olmayı sürdüreceklerini kaydetti. Amerika Birleşik Devletleri'nin ardından Kanada'ya geçerek burada Kanada Başbakanı ve Dışişleri Bakanı ile de görüşeceklerini hatırlatan Fidan, daha sonra da Nordik ülkelerinden bazılarını ziyaret edeceklerini aktardı. Fidan şunları dile getirdi. Gazze'deki durumla ilgili bizim pozisyonumuzu Amerikalı muhataplarımıza çok net bir şekilde gündeme getiriyoruz. Buradaki durumun ciddiyetini, artık tahammülün kalmadığını ve bu konuda atılması gereken adımların neler olduğunu son derece net bir şekilde altını çizerek kendilerine ifade ettik. Blinken ile görüşmesinde İsveç'in NATO üyeliği meselesini de konuştuklarını belirten Fidan, burada tabii bizim pozisyonumuz belli, yani NATO'da yapılan müzakereler neticesinde üçlü zirvede Cumhurbaşkanımız ve İsveç Başbakanı vardı, neticesinde takiben çalıştığımız konular var, dedi ve bundan sonraki takdirin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olduğunu vurguladı.